Selam millet, Alphan Ecevit ve şu an Beylikdüzü'nde Furkanların bayağı uğraşıp yaptığı skateparktayız ve Burak geliyor. Evet, Burak o sırada deniyor. Ahmet Sayet öbür köşede rampaya alışıyor. Ben de size skatepark'ı anlatıyorum. Daha bitmedi skatepark. Daha pürüzlenecek. Gördüğünüz gibi kendisi orada deli gibi emekler vermiş adam Furkan. Bu skatepark'ı yapmak için çok uğraştı. Oraya e, tuvalet, ondan sonra işte eşyalarını koymak için yer, soyunma odası yapacaklar. E, buraya da bir sokak bölümü yapacaklarmış. Furkan'ın kanalında skatepark'ın daha detaylı e, anlatımını bulabilirsiniz. O, o çünkü çok emek verdi. Ben yalnızca gelip skatepark'ı görmeye geldim buraya. Öyle, şu an çok rüzgar esiyor. Onun için sesim kötü geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Mikrofonu unutmuşum. Hala gördüğünüz gibi işinin başında Furki. Gördüğünüz gibi buralar tamamen pürüzlenecek. Buralar zımparalanacak ve ondan sonra iyi bir skatepark olacak. Burak beni bekliyor. Hareket yapıyor. Haydi. Haydi. Bu, bu bowl'un büyüklüğü. Gördüğünüz gibi beş buçukmuş <laughs> derinliği. Buradan da herhalde bir aa, yorum yapmıyorum. Oldukça yüksek. Ama ilk başta ufak bölümler, ondan sonra gördüğünüz gibi büyük bölümler. Böylece her yere alışıyor. Gençler heyecanlı, mutlu skate parkları olacağı için. Ama bana hani şu arkadaki görüntüye bakar mısınız ya? Bayağı hayvan gibi bir park. Çok temiz gördüğünüz gibi, hiç grafiti, hiçbir şey yok. İleride doldururlar grafitiyle burayı. Grafitisiz skate park bence biraz garip oluyor. Yine Furkan Fuat'a teşekkür ediyoruz buradan. Böyle bir koşuyoruz. Bak suyunu içiyor. Furkan Fuat
Vallahi onu bırak bize ya.
hala uğraşıyor. Hadi.
İşte parkımızı yapan abilerimiz. Bayram abi, Aslan abi.
Onu söyleme, onu söyleme.
Furki cansın abi. Senin, senin sayende böyle bir olimpik bir parkımız oldu.
Sen de şansın.
Anasını satayım. Olimpik böyle bir şeymiş yani. Olimpik gördük arkadaşlar.
Ve Burak, Burak şimdi oradan geçecek.
Aynen. Hadi. Hadi Burak şimdi oradan geçecek. Hadi yapamayacaksın nasılsa ya.
üç, iki, bir. Geliyor.
Kayıt.
Geliyor. Burak geliyor. Ay.
Tamam, onun, onun daha zamanı var. Abi on altı Mayıs on dokuz Mayıs tamam.
İlk geçen ilk olacaksın ha. on dokuz Mayıs'ta kanka.
Gençlik Gençlik Bayramımızda açılıyor bu park inşallah.
İnşallah bir İnşallah bir aksilik olmaz. Öyle dilerim.
Hadi hayırlısı.
Görüşürüz.
Ellerine sağlık abi. Ya, iyi ki varsın. Daha iyi video, daha iyi parklar gelecek arkadaşlar. Evet, takip etmeyi unutmayın. Furkan'ın kanalı, benim kanalım. Esen kalın.